Evet arkadaşlar, nereler benim Orkun. Bugün sizlerle canlı yayından sonra söz vermiştim. Nasıl <coughs> pardon. Canlı yayın yapılır dedim. Allah'a şükür canlı yayın bitirdik yani bilgisayar çökmeden Allah.
Evet.
Allah.
O Fırat da benim oradaki.
Valla Projectçuk da buydu arkadaşlar. Ama siz onun sesini duyamıyordunuz.
Evet benim ekran paylaş da ben de bakayım nasıl çekildiğini. Ben de burada böyle sade sade bekleyemem.
Ben Fırat sen bakarsın şeyden. Ben şimdi videoyu çekiyorum.
Ekran paylaş oğlum, ekran paylaş.
Kanka sen bakarsın.
Tamam.
Ben 2 dakikada atarım ben zaten bunu. Evet arkadaşlar, şimdi tek gereken kanal açmanız. Nasıl kanal açıldığınızı bilmiyorsanız bakabilirsiniz. Bu arada kim abone olmuş acaba? Bakalım.
Orada ben de varım. Tabi abone hesabımda kanal.
O da var. Abone olsana kanki sen de.
Oldu mu ya iki hesapla da?
Tamam. Şimdi arkadaşlar YouTube derslerinin ikinci partına hoş geldiniz diyemedim bir türlü.
Oğlum.
Tamam, şimdi söylüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi videolara geliyorsunuz. Ay pardon ya, yükleye tıklıyorsunuz. Şimdi yükleye tıklıyorsunuz. Buradan siz video diyorsunuz. Onu boş verin. Şimdi burada Google canlı Hangouts diyorsunuz. Yayın diyorsunuz. Hemen bakalım. Canlı Hangouts oluştur diyorsunuz. Buraya şimdi ne diyorsunuz? İsim, böyle isim giriyorsunuz. Mesela ben ne diyeyim? Deneme video diyorsunuz mesela. Siz istediğiniz yazın. Buraya da yorum yazıyorsunuz. Sonra paylaş diyorsunuz.
Altta benim kanalımın da linkini verirsin değil mi?
Altta da Fırat'ın linkini veririm kanalının.
Daha yeni açtım.
Heh, deneme video. Buraya başlat diyorsunuz arkadaşlar. Tabii ben başlatmayacağım yayını. Ben size sadece göstermelik göstereceğim. Kanka şey açma, ses geliyor.
Tamam.
Şimdi bak. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Zaten bunu bilmiyorum yani, biliyorsunuz mu? Böyle kendimi görüyorsunuz. Allah'tan şapkamı çıkartmamışım.
Deneme video diye bir canlı yayın programlamıştım.
Şimdi onu kaldırırız programdan, sorun değil arkadaşlar. Şimdi bunu bekliyoruz arkadaşlar böyle. Ay, ben şu kamerayı da kapatayım. Heh. Şimdi 20, 25 falan doluyor, 30. Şu dolana kadar bekleyelim. Hemen ben bu dolunca geliyorum. Doldu arkadaşlar. Şimdi burada yayını başlatma. Buna
Yuh lan. Bir saniye geçti.
<laughs> kapattığım anda açın, ne yapayım. Yayını başlata tıklıyorsunuz.
Bu arada arkadan kamyon sesi falan gelirse özür dilerim.
Sonra dur dur dur.
Bum diye geçiyorlar vallahi.
Evet. Şimdi yayını başlat diyorsunuz arkadaşlar. Buradan sesiniz geliyor mu onu ayarlıyorsunuz falan. Buradan mikrofonunuzu kapatabiliyorsunuz. Buradan da arkadaşınızı canlı yayına davet ediyorsunuz şeyini yazarak işte postasını.
Ben mikrofonumu kapattım.
Buradan <laughs> ayarlıyorsunuz işte ayarlardan falan.
Sesi tam. Yayını başlat dediniz mi arkadaşlar? Buradan kameranızı böyle açıyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Yayını başlat dediğinizde orada yayınlanıyor arkadaşlar. Sonra da oradan yayınınız gözüküyor işte arkadaşlar basmaya. Öyle. Buradan da ekran paylaşıyorsunuz. Yani burada mesela bilgisayarınızı görsün istiyorsanız bilgisayarınızı gösterebiliyorsunuz. Anladınız mı? Anlamışsınızdır. O kadar da kolay arkadaşlar. Ben baktığımda. Kendinizi anlamayanlar arkadaşlar bana bu adresten ulaşabilir.
Anlamayanlar bir daha izlesin.
Orkun.canan2005@hotmail.com adresinde ay işte hotmail dur ben yazayım arkadaşlar. Ben şimdi çok zor. Hemen böyle Orkun.canan2005@gmail.com adresinden, yani adresinden değil de buradan bana e-mail gönderebilirsiniz. Bakarım. Oradan bakarız iş görüşmeleri falan için. Yani öyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.